Benimle önce sen Benimle düzgün
Bana söz kimin lan?
Beyefendi, görevimizi yapmakta zorluk çıkarmayın.
Bana söz benim. Sen benim lan.
Görevimizi
Ya ben niye orospu çocuğuyum?
Doğru konuş.
İnmiyorum.
İnecek.
Kendini burada sürüttürecek misin lan bana?
İnin. Alın. Galip al. Çek kolundan. Çek kolundan.
Kadir abi dur.
Sen çıkar şu kemeri.
Ya ben niye kemeri çıkarıyorum abi?
Sen in aşağıya.
Sen yapsana işlemini.
Bin. Bin arabaya. Arabalar geçiyor.
Arabada kal, bin arabaya.
Bin arabaya.
Bin arabaya. Arabaya bin.
La abi sen adam gibi şuraya çekip işlemini yapsana.
Ya arkadaşım beni dinle.
Sana diyorum ki şuraya çek arabayı, işlemini yap.
Bana dokunma.
Sana dokunsam ne olacak?
Dokunmayacaksın.
Sana diyorum ki bak ben sana adam gibi delikanlı gibi kamerasını sikeyim.
Kamera var, kamera var.
Ben sana adam gibi beni şuraya çek. Ehliyetimi al dedim ben sana. Niye amına koyayım adam arabadan indiriyor?
İsmail Bey, ben de size ılımlı konuşup adam
Ya ben sana şuraya çek diyorum.
Bak biz kimseye vurmuyoruz. O bize vuruyor.
Başkanım bırakın abi. Abi. He. Abi sen adamı niye vuruyorsun?
Abi biz vurmuyoruz.
Vurmuyoruz, vurmuyoruz.
Biz kimseye vurmuyoruz.
Dokunma.
Bak ya.
Elini çek. Elini çek.
Bak. Haddinizi aşıyorsunuz.
Elini çek. Beni vur lan.
Bak biz kimseye vurmuyoruz.
Elini çek.
Adam.
Bak adamı bırak abi.
Beyefendi.
Elini çek.
Ben Sen bırak abi.
Ondan elini çek. Elini çek. Elini bırak. Bırak lan. Bırak ondan elini bırak.
Ya bak.
Biz teslim oluruz lan bırak.
Ya biz Biz onu Aman abiciğim bir sakin ol.
Bırak. Askerimsin bırak. Dokunma. Dokunma ona.
Ya bir sakin ol.
Ona dokunma.
Ya kimseye dokunmuyoruz biz.
Ne istiyorsun sen, ehliyet mi? Al. Ehliyetini amına koyayım. Al ehliyet. Sen de lan ehliyetim. Üfle. Biraz adam gibi. Sen ben konuşurum lan.
Lanlı konuşma. Benimle lanlı lanlı konuşma.
Benimle delikanlı gibi konuş. Lan benimle adama vurma lan.
Sakin ol. Bir sakin ol.
Kimseye vurma.
Ya bak bir sakin ol.
Öldürürüm lan beni dışarıda. Ya bu kanunu sikerim.
Bak sakin ol.
Sen benim askerimsin lan.
Sakin ol. Ya bir sakin ol. Biz kimseye
Sana delikanlı gibi diyorum ki.